Çünkü nebevi menheçten ayrılmışlardı. Diğer bazıları acaba biz İslam'ı beşeri sistemi kullanarak, demokrasi yoluna saparak, düşmanın silahıyla silahlanarak hakim kılabilir miyiz? Demokratik oyunlarla acaba biz Allah'ın şeriatını hakim kılabilir miyiz diye defaatle denediler, deniyorlar. Ama muvaffakiyet yok. Demişler, el mücerrebu la yucerrebu. Men cerrebel mücerrebe feakluhu muharrebu. Denenip başarısızlığı tespit edilmiş şey tekrar denenmez. Denenip de başarılı tespit edilmiş bir yolu tekrar deneyenin aklı harap. Ne yazık ki, ne yazık ki. Defaatle deniyorlar, duruyorlar. Olmuyor. Yol kapalı. Bununla başarı elde edilmez. İslam'a aykırı olan, Kur'an'a ve sünnete aykırı olan bir yolla İslam gelmez. Kur'an ve sünnet, Kur'an ve sünnetin küfür dediği bir sistemle hakim olmaz. Allah kavmimize hidayet versin. Allah Azze ve Celle içimizden çıkıp da ifrata ve tefrite kaçanlara tekrar istikamete dönmeyi nasip eylesin. Allah Azze ve Celle bizleri de istikametten ayırmasın.